Arkadaşlar geldim. Oradayım. İlk dikkatimi çeken şu oldu. Burası şu an kapalı. Bu nasıl havada duruyor? Henüz bağlantıyı bulamadım. Orada ip de yok. Var mı? Yok. Bulamadım. Allah Allah. Burası vaftiz yeri galiba. Şurada yazıyor. Gözükmüyor. Ama şu hakikaten onun bağlantısı yok ya yukarıda. Hani bir sicimle falan bağlayacağım da. Nasıl ya? Hakikaten yok ya. Mutlaka vardır da diye düşünüyorum. <laughs> Yani olması lazım. Allah Allah. Orada ip yok. Var mı? Şunda ip mi? Evet, ip onlar. Yok. Değil. Abi ya. Şaştım kaldım yani. Göremiyorum. Yani var mı ya? Şunlar ip mi acaba? İp gibi duruyor. Çok güzel mimar olmuş. Bravo yani. Şuradan baktığımda asla ve asla gözükmüyor. O ipler de buradan bile gözükmüyor şu anda. Kameradan gördüğüm halde. Bravo.
Ve burayı yapan kişi bu arkadaşmış. bin dokuz yüz yirmi beş yılında galiba yaptırmış. Yok, altmışta mı yaptırmış? yirmi beşte mi? Emin değilim. Burası Liverpool Katedrali diye geçiyor. Epey de büyük ve görkemli, farklı bir mimarisi var. Birçok yer gördüğüm için bunu söyleyebiliyorum. Çok saçma olmuş ama. Böyle oturma yeri var. Burada istediğini içebiliyorsun. Yani bir yerde iyi mi? İyi diyebiliriz ama değil yani. Olmaması lazım bence. Epey büyük. Neredeyse Vatikan kadar var mı burası? Var galiba. Piyano burada. Oo, daha gidiyormuş. Bunlar da dileklerimiz mi oluyor? Evet. Bu kartları doldurunca dilekler gerçek oluyor. Farklı bir mimarisi var. Tarihte yeni olduğu için mimaride tabii daha şey olmuş. Yaban. Yavan. <laughs> Yaban değil. Evet, bin dokuz yüz dörtte burası. Bunu yapmışlar herhalde. Hikayesini okumuştum. Şu anda bu yıl yüzüncü yılını kutluyor burası.
Yani sadece görkemli bir yapı. İçinde fazla bir hmm, sanat seyredecek bir şey yok. Buraya giriş ücretsiz arkadaşlar. Ama <laughs> hepsinde olduğu gibi ve yığınla şey var. Kredi kartı okutabileceğiniz bağışmatikler var. Yani hiç sizi yormuyor. Geliyorsun abi oraya, kredi kartını öyle okutuyorsun. Tık beş pound alıyor. beş poundçuk. beş lira. Ha, bak bu e, müzik sistemi nerede görmüştük? O Edinburgh'da görmüştük bunu. Fakat bu çalışıyor mu bilmiyorum ama çalışıyor olabilir. Aa, iki tane var. Vay, çalışıyorsa efsane bir şey bu. Bunu Alman mühendisler yapmış arkadaşlar. Edinburgh'dakinin de hikayesini okumuştum. Hatta paylaştım galiba onda. Bu e, yanlış hatırlamıyorum, aklımda yanlış kalmadıysa yüz iki tane ses çıkarıyor. Abi şu melek figürlerini tüm böyle Avrupa ülkelerinin çoğunda görüyorum. Hadi burası yeni, yüz yıllık burası. Hani yüz sene önce bir şekilde ulaşım hani yapılıyordur, vardır ki var. Gidip görmüştür başka bir yerde arkadaş. Aynısını buraya uygulamıştır. Şunda olduğu gibi. Ki bu gerçi Edinburgh buraya yakın. O melek figürlerini abi beş yüz senelik, altı yüz senelik kiliselerde görüyorum. Hani farklı coğrafyalarda, farklı ülkelerde, farklı şehirlerde hep benzer yapılar, hep benzer figürler.
Çoğu böyle yerde kamera yasak, çektirmiyor arkadaşlar. Telefonla çekiyorum. <clears throat> O yüzden böyle zoomladığımızda bir de ışık çok olmayınca net olmuyor. Kusura bakmayın. Bunlar bana ileride çok güzel anı olarak kalmış olacak. Yıl iki bin yirmi dört. Erhancım. Bu da maketimiz. Hmm, iki tane kule varmış. Ben bir tane görmüştüm. Bunlarla yapmışlar kiliseyi. Gel gel. Gönye. Vay be. Çekiç. I believe in the uh, accommodation, accommodation of sadness. Okuyabildiğim bu kadar. Aa, bir tane kitapçıya gittim. Birkaç tane video koydum onunla ilgili. Yani oradan yığınla kitap alasım var. Yani hem nakliyesini düşünüyorum, nasıl Türkiye'ye gönderebilirim diye. Hem de eski kitap olduğu için acaba takılır mı gümrükte diye korkuyorum. Hem de tabii ki parası. Abimiz de bu mu acaba?
Abi çok şaşalı, çok gösterişli, çok ince işçilikli tabutlar, binalar. Bu hakikaten çok ilginç ya. Yani benim hoşuma gidiyor bunlar. Adamlar uğraşmış yapmış yani. Baksana abi, adamın püskülü bile, yastığın püskülü. Bak. Hatta adamın iki yastığı varmış. Yattığı. Bak birinci yastık, ikinci yastık. İkisinin de püskülleri. Bak bununki de burada kalmış. Detaya bakar mısın? Müthiş ya. Heh, bu da diyor ki binayı yaptım diyor. Göçtün gittin. Bak melekler var. Çok güzel. Çok beğendim. Frederick Art Arthur e, on altıncı Earl of Derby, King Burn Metki died bla bla bla. Baksana abi ya. Mükemmel. Detaya bak. Metal. Mesela bu şimdi katedral hakikaten epey büyük. İçine de yani sallamayayım da en az tabi oturarak bunlar ibadette bulunuyorlar. Oturarak olduğu için burada şu anda iki, beş, yedi, dokuz, on, on da orada var. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı abi otuz sıra var orada. üç yüz kişi buraya şu an oturabiliyor. Daha da büyütülebilir.
Ki yığınla yani mekan var. Tabii ki hepsinin de şeyi ayrı ayrı. Ayrı. Bunların konumları. Öyle herkes oraya mesela gidemiyor. Şu an turistik kapalı da normalde açık. Akşamları burada organizasyon oluyor. Ben evvel akşam denk geldim buraya. Öyle yani çok acayip giyimli abiler, ablalar. Çok lüks arabalarla gelip buraya işte bir şey katılırlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama düğün gibi bir şey olabilir. Ek gelir olarak bunları yapıyorlar kiliselerde. Bunu ilk defa görüyorum. Böyle bir kilise içinde oturma yeri ayırmışlar böyle. Şöyle. Bakalım, please find an empty table. Bla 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 bla. Böyle bir alan. Bunun da camlarına işleme yapmışlar. Şu an çok ışık yansıyor, o yüzden net gözükmüyor resimler. Ama aynısının benzeri Edinburgh'da da görmüştüm. En dikkatimi çeken şuracıkta şu olmuştu. Abi gerçekten şu an iplerin olduğunu biliyorum. Hani videoda gördüm. bir, iki, üç, dört. O kadar iyi yapmışlar ki. Gerçekten bravo. Sanki havalı duruyor. Böyle bir, burası muhtemelen vaftiz yeri. Çok görkemli arkadaşlar. Hani filmlerde izliyoruz ya böyle kurban ediyorlar falan. Onu andırıyor. Şu çok başarılı. Yani yüz sene önce adam bunu düşünmüşse helal olsun yani. İp yok abi, ip gözükmüyor. İp gözükmüyor. Detayı da burada yok.
Abicim neymiş? Friends Autumn Evening Afternoon with Tony Baker Hot Pot Lunch Dining Room on beş pound mu? Bedava lan. Evet, bu abimiz yapmış. Bu abimiz yapmış. Parayı dökmüş. Harcamış. Yetmemiş. Yetmiyor hala. Abi şu bak. Şundan bu çalışmıyor da. Bunlar abicim bağış makinesi. Post makinesi. İster oraya kredi kartıyla hemen dıt yap. İster şuracıktan at beşlik. O da mı olmadı? Ne diyor burada? Ha, park için diyor. Ödemeyi burada yap diyor. Böyle bir akşam demek ki bir etkinlik var. Böyle yapmışlar. üç, beş, yedi, dokuz kişilik. üç, altı, dokuz, on iki. Tabii ki yüz kişi akşam burada yemek yiyecek. Tabii ki yemekte kalmıyor. Müzik de oluyor. Bir de müzik şimdi burada acayip de güzeldir. Çünkü yankı var burada. Tabii binanın birçok yerinde oynanmış. Günümüz şartlarına göre uygulanmış. Mesela prizler var şurada. Onlar yüz sene önce yoktu. <laughs> Eminim. Şu efsane ya. Çok beğendim. Böyle. Dilek tutmak isterseniz şu an burada para yazmıyor ama şurada yazıyor. Kasayı oraya koymuşlar. Bir pound verirsiniz arkadaşlar. Şuraya attığınızda bir pound'u. Ya varsa fazla paranız fazla atın. Hatta varsa fazla günahınız dört beş tane atın. Bunu yakıyorsun abi, buraya koyuyorsun. Bir poundluk ne kadar e, günah varsa hepsi yok oluyor. Ya da dilekleriniz gerçek oluyor. Bu kadar.
Oraya nasıl çıkılıyor bilmiyorum. Ama iki tane kulesi varmış. Bir de şu müzik aletleri hakikaten çok efsane. Onun çalışır halde olanını görmek isterdim yani. Onlar müzik aleti abi. İnternetten araştırıp da mutlaka birisi video çekmiştir. İzlemek istiyorum. Tuvalet var içeride. Tuvaletler biliyorsunuz genelde paralıdır bizim camilerimizde. Burada parasız. Alt kat var. Üst kat var. Üst kat kapalı. Bir de bir şey okumuştum. Sanırım kulede yemek yenebiliyor. Kuleye çıkılabiliyor. Akşamları şehri oradan izleyebiliyormuşuz. Burada da ödülleri var. En çok turisti burası almış galiba. Evet. Yani girişin parasız olması güzel. Ama şey olabilirdi yani. Mesela o girdiğim boktan yere iki pound verdim. Buraya da iki pound verirdim yani havada karada. Buraya beş de verirdim, on da verirdim. En azından bir yapı var. Az önce girdiğim yer hakikaten efsaneydi ya. iki pound verdik abi, içeri girdik, yok. <laughs> İçerisi yok. Bir de size dıştan gösterelim. Thank you. Dıştan da görelim binayı. Güzel. Buranın da tasarımını bir tane çocuk yapmış. Çocuğun da <coughs> daha önce yaptığı hiç bina yokmuş. Abi çok büyük burası. Yani bu şimdi böyle gözüküyor. Hatta kamerayla sığmıyor. Şimdi az bekleyin. Dıştan görün binayı. Çok büyük bina burası. Akşamları da işte o gündüz de gerçi olması lazım da okuyup bakacağım bana. Komple şehri görebiliyorsun. Burası şu anda şehrin e, deniz, denizden yüksekliği beş yüz feet'miş şu anda burası. Yukarıda yani burası. Şu an orası deniz.
Gündüzleri buraya geldiğinizde otopark var. Otoparkta gündüzleri paralı. Akşam ben gelmiştim buraya geçen akşam. Otopark parasızdı galiba. Evet, parasızdı. Çünkü kimse yoktu. Mesela şu anda gerçek girişte bir şey yok. Çıkışta sanırım var. Bak abi, görüyor musun? Ama e, makette iki tane kule vardı. Acaba maket başkasının çizdiği tasarım mıydı? Burayı yapmak için tasarım e, yarışması açıyorlar. İşte yarışmada kazanan bir kişi belli oluyor. Ama onun yaptığı çalışma e, o o zamanki belediye dediğimiz sistemin tahsis ettiği araziye uymuyor. O yüzden erteleniyor. Çok büyük bina. Şu an mesela orasını içeriden göremedik. Orası yoktu. Nasıl oluyor? Orası orası yoktu. Çok gösterişli. Alt katı da var binanın. Tabii sadece yapının iç boş halini gördük ama yığın onun giriş çıkışı. Mesela bak, A kapısı burası galiba. Orası da B kapısı mı? Büyük ihtimal öyle. Ben buraya iki gün önce gelmiştim. Bak bu karavan, karavan buradaydı. Hala burada. Ha, otopark fiyatları da günlük on beş pound. otuz dakika bedava. Ee, işte. Buraya gezmek için ne kadar lazım? En fazla üç saat. En fazla. Bir saat yetmeyebilir. üç saat yeterli. dört pound. Evet. Daha orasını mesela görmedik. Oraya gidemedik. Bu kadar arkadaşlar. Katedral bu. Liverpool'a geldiğinizde gelip görün. Burası görülmeye değer. Şunu takayım yoksa Oh. Bu da görmeye değer. Hatta paralı bile olsa buna girilirdi. En azından bina var abi yani. Kocaman bir şey var. Devasa bir alan var. Hoşçakalın.